Sattıran Ürünler serisiyle tekrar karşınızdayım. Bugün çok önemli bir misafirim var. Biliyorsunuz hanımefendiler özellikle mutfak dekorasyonuna çok önem veriyorlar. Böyle farklı ürünlere çok önem veriyorlar. Özellikle daha cool, daha tarz ürünlere çok önem veriliyor ve bu tarz ürünleri maalesef her mağazada bulamıyorlar. İnternet üzerinden bulabiliyorlar. Ben de sadece Türkiye'de bir kişi tarafından üretilen ve satışları yapılan size bir ürünü tanıtacağım. Metal bir tepsi arkadaşlar bu. Kesimi çok tas, kesimi çok güzel bunun. Ben kesimini çok beğeniyorum. Ben de kullanıyorum. Aynı zamanda satıcının iletişim bilgilerini isterseniz de mutlaka bana Instagram'dan DM üzerinden ulaşın arkadaşlar. Sizlere satıcının da iletişim bilgilerini paylaşıyor olacağım. Bu tepsi metal bir tepsi arkadaşlar. İki boyu var ve çok hoş duruyor. Yani şu an tabii benim elimde o kadar güzel çekici durmayabilir ama ürünü kombinlediğiniz zaman sunum yaparken vesaire çok güzel duruyor. Bu da hanımların çok hoşuna gidiyor arkadaşlar. Ve tabii ki onların hoşuna giden her şeyde para veriyorlar biliyorsunuz. O yüzden Sattıracak Ürünler serisinde bugünkü misafir